Merhabalar herkese. Burası Solenera Danışmanlık. Deniz Karakuz ben. Öncelikle geçtiğimiz hafta ilkini düzenlediğimiz canlı yayınımıza göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederiz. Ben ve ekibim yayın sonrasında gelen soruları yanıtlamaktan, sizleri aydınlatmaktan dolayı çok mutluyuz. İnşallah bu yayınları haftalık olarak devam ettirmeyi planlıyoruz. Geçen hafta heyecandan atladım ama yayında emeği geçen gizli kahramanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Henüz tanımayanlarınız için çok kısa kendimden bahsedecek olursam, 2011'de İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Kariyerime Siemens'te enerji danışmanı olarak başladım. Çimento, demir çelik, cam, gıda, ilaç sektörlerinde enerji verimliliği, proses optimizasyonu ve operasyonel verimlilik projelerini yönettim. Zamanla odağım sürdürülebilirlik ekseninde de genişledi. Ardından Deloitte'la yollarım kesişti ve enerji ağırlıklı olmak üzere ve imalat şirketlerinde stratejik iş planları, yol haritaları ve dijital olgunluk modelleri geliştirdim. Ticaret Bakanlığımız tarafından mal ve hizmet ihracatında akredite Turquality denetçisi olarak birçok firmanın Turquality ön inceleme denetimini gerçekleştirdim ve SIP dediğimiz stratejik iş planı gelişim yol haritalarını hazırladım. Bugün Solenera Danışmanlık ile beraber hem Turquality'ye hazırlanmak isteyen hem de programda olan firmalara destek oluyor. Ayrıca yönetişim, üretim, enerji, sürdürülebilirlik ve Responsible Faz 2 teknik fizibilite danışmanlıkları sağlıyoruz. Öncelikle Turquality danışmanlığından bahsedeceğimiz bu yayında Turquality danışmanlığından ne anladığımızı açıklamak isterim. Turquality danışmanı adı üzerinde şirketinizi programa hazırlayan, ön inceleme denetiminizi geçmeniz için gerekli isterleri tasarlayan, ihtiyacınız olan faaliyetleri, iş planlarını, dokümantasyonları sizler için hazırlayan, tırnak içerisinde kontrol etmeyen, aynı zamanda hazırlayan ve işletmenizde Turquality ön inceleme denetimini tüm isterlerinin varlığını sorgulayabilen ve emin olan danışmandan bahsediyoruz. Turquality uzmanlık eğitimi alanlar ise programa girişinizden sonraki süreçleri, evraklarınızı, sözleşme ve ödeme belgelerinizi yönlendirerek danışmanlık hizmetlerinden bahsetmiyoruz. Bunlar farklı bir konsepte verilen danışmanlık hizmetleri oluyor. Zaten bu konuda şirketlerimizin de çoğu kendi çalışanlarını bu Turquality uzmanlık eğitimine göndererek kurumsal hafızanın güçlenmesini sağlıyorlar. Bu küçük ama önemli ayrımı yaptığımıza göre doğru danışmanı nasıl seçmeliyiz? Biraz da bundan bahsedelim.
Biz danışmanlar her zaman doğruya en yakın seçimlerin oluşturduğu bir küme işaret ederiz. Aslında bu bizim güvenli alanımızdır. Birden fazla doğrunun olduğu kümelerde her zaman karşılaştırılabilir doğruları seçeriz. Aynı şekilde sizlerden de danışman seçerken doğru danışmana ulaşmanız için doğrunun ne olduğunu tanımlamanızı tavsiye ederim. Şöyle düşünün. Sanki ekibinizde bu süreçteki hazırlıkların tamamına haiz olan bir çalışma arkadaşı alıyormuşsunuz gibi danışman seçim sürecinizi yürütebilirsiniz. Turquality danışmanınızı uzun süreli bir stratejik yol arkadaşı seçer gibi seçmelisiniz. Yani yeni bir ekip arkadaşını aranıza seçerken nelere dikkat ediyorsanız, teknik background olabilir, çalıştığı kurumsal şirketler olabilir, gerçekleştirdiği projeler, projelerin kapsamları, sizlere sunabileceği referansları gibi kritik hususları seçeceğiniz danışmanda da aramanızı tavsiye ederim. Özellikle mal ihracatı yapan şirketlerde çalışacak olan danışmanların ise teknik bir alandan gelmesi önemlidir. Üretimi, imalatı bilen, tedarik zinciri ve sürdürülebilirlik konularına hakimiyet, makine, endüstri veya imalat mühendisliği nosyonlarına sahip bir danışman olması da oldukça önemlidir. Bunların yanında kurumsal bir altyapıyı da olgunlaştıracağı için bu nosyonlara ilaveten strateji danışmanlığı yapmış ve uçtan uca tüm süreçlerinizi analiz edebilme kabiliyetine sahip danışmanlarla çalışmanız sürecinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Peki danışmanlık kapsamı nasıl tanımlanmalı? Öncelikle hazırlık sürecinin kapsamı doğru bir şekilde çizilmeli. Danışmanlık kapsamı net ve şeffaf çizilmezse en iyi, en pozitif ekipler bile yolda motivasyonlarını kaybederler. Bu yüzden en başta hangi ekiplerle, hangi sıklıkta görüşeceği, danışman firma için gerçekten kaç adam gün harcanacak, hangi faaliyetler ve dokümanlar üretilecek hepsini birden masaya koymak şart. Önemli olan kaç danışmanın sahanıza geldiği değil, niteliği ve yetkinliğidir. Sadece sizlere ayırdığı, sadece sizler için harcayacağı gün sayısı kaç olacak? Bunu karşılığında sizi ne kadar çalıştıracak? Bu soruları en baştan netleştirmenizde fayda görüyoruz. İşin diğer bir can alıcı noktası da hedef belirlemedir. Her bir birim için ölçülebilir, ulaşılabilir hedefler belirlenmeli, performans değerlendirme sistemi kurgulanmalı, muhakkak ya güncellenmiş ya da sıfırdan tasarlanmış 5 yıllık stratejik iş planı bu hazırlık kapsamının mutlaka bir parçası olmalıdır. Teslim edilecek çıktılar, takvim, varsayımlar, bağımlılıklar mutlak suretle netleştirilmeli. Çünkü şirketler bu danışmanlık hizmetlerini alırken kritik verilerini de bu danışmana açıyorlar. Güçlü bir gizlilik ve bilgi güvenliği sözleşmesi olmadan gerçek bir işbirliği kurmanızı tavsiye etmiyoruz.
Biraz da beklenti yönetimine değinecek olursak danışmandan ne beklemeli, ne beklememelisiniz? Öncelikle beklenmesi gerekenleri sıralayalım. Yapılandırılmış bir değerlendirme ve boşluk analizi. Haftalık ve düzenli planlama toplantıları. Burada söz konusu planlama ekiplerden beklentiyi net bir şekilde çizmek ve süreçleri onlara derinlemesine aktarmaktır. Ekiplere ödev verip ayrılmaktan bahsetmiyoruz. Bunun öncelikle bir altını çizelim. Ekiplerle beraber çalışıyoruz. Süreci ve prosesi içselleştirerek yapılacakların planlandığı toplantılara planlama toplantıları diyoruz. Bu toplantılar önceliklendirilmiş bir yol haritası sunmalı. Hazırlanıp yönetime 4-6 hafta arasında muhakkak bilgilendirme sunumları yapılmalı. Sprint bazlı bir uygulama ile KPI sözlüğü, hedef mimarisi, veri temelli içgörülerin nasıl bir resme aktarılacağını danışmandan beklemelisiniz. Yönetime 2 haftalık periyotlarla raporlama yapılmasını, ilerleme durumu raporunu danışmandan beklemelisiniz. Peki, özetle danışmanınız sizler için mevcut durumu elinizde olmayan her başlık için ince ince içerik, yönlendirme ve çıktı üretebilir olmalı. Proje sonunda ise hazırlıklar tamamlandığında prosedürler, iş akışları, şablon setleri, Excel'ler, eğitim kayıtları gibi belgelerin derlenip düzenli toplantı raporlarını da talep edebilirsiniz. Böylece süreç sonunda kalıcı bir handover paketine de sahip olmuş olursunuz. Tüm çıktıların günlük işleyişe entegre olması bu şekilde güvence altına alınır. Peki neler beklememelisiniz danışmandan? Operasyonel karar almalarını beklemeyin. Operasyonları yürütmelerini, iç onay mekanizmalarını ikame etmelerini beklemeyin. Burada sizi koruyacak bir öneri olarak başarı primi uygulamasını bekleyebilirsiniz. Yani gerçekleştirilen denetiminizin sonucunda bir başarı primi muhakkak ayırın derim ben. Başarı primini şirketinizin sürece kabul edilmesi koşuluna bağlayın ki bu hem şirketinizi güvende hissettirir hem de danışmanı motive eder. Bu sebeple anlaştığınız danışmanlık hizmet bedelinin belirli bir kısmını programa girişinizin ilanından sonrasına bırakabilirsiniz. Ayrıca programa da girememe durumunuzda muhakkak belirli bir süre için bedelsiz danışman gün talep etmenizi ve sözleşme ile de bunu kayıt altına almanızı tavsiye ederim. Beklenti yönetimi konusunda umarım kafanızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Şimdi aslında bu konuya çok da yakın başka bir konuyu, danışman her şeyi yapar mı? Ekiplerle rol paylaşımı nasıl olmalıdır? Biraz da buna değinelim.
Aslında çoğu şey yapar diyebiliriz. Ama her şeyi yapmaz. Bir danışman tüm süreç boyunca her noktada, her adımda, her süreçte ve hatta atılan her adımda haberdar, yönlendirici, yani aslında her şeyi yapmaz ama hiçbir hususu da gözünden kaçırmaz. İyi bir danışmanın tüm dikkati süreç boyunca hazırlıkların odağındadır. Sadece nasıl yapılacağını anlatmaz, nasıl yapılması gerektiğini de yazar, çizer, anlatır ve oluşturur. Ekipler de danışmanın çizdiği bu tablonun işletmeye uygunluğunu ve sürdürülebilirliğine karar verir. Birlikte o aşamanın işletme için nasıl daha verimli olabileceğine karar verilir. Şimdi biraz da rol paylaşımına değinecek olursak, 1. Danışmanın en büyük rolü her an tetikte, aktif ve konuların başında olmasıdır demiştik. En önemli görevi ise metodolojiyi belirlemektir. Çünkü her ne kadar işletme hazır da olsa nasıl bir metodolojide hazırlıkların yapılacağını kurgulamakta çoğu zaman zorlanabilirler. Hızlandırma, kalite güvencesi, koçluk sağlar. Burada kararlar operasyonel sorumluluk şirkette veya Turquality proje yöneticisindedir diyebiliriz. İkinci en önemli set model oluşturma, yani yapıyı birlikte inşa etme. Benim şahsen tavsiyem de bu yöndedir. Bir önceki yayınımızda da hatırlarsanız kalıcı faydaları konuşmuştuk. Kalıcı faydaların kalıcı olmasını sağlayan sağlıklı bir model birlikte yapalım, birlikte öğrenelimdir. Bu modeli danışman kurar, ekibin sahiplenmesini sağlar. En önemlisi ekiplerin motive ve gönüllü olarak süreçlerde yer almasıdır. Şimdi mevcut durumu net bir şekilde ortaya koyduk. Daha sonra iyileştirmeye açık alanları danışman belirler. Gözle görülür hale getirir ve iyi bir danışman tüm geliştirme faaliyetlerini en iyi yöntemi seçerek sürece yerleştirir, entegre eder ve sunumlarda da bunun en iyi şekilde anlatılmasını sağlar. Bu iki rol aslında danışmanın yapacağı hemen hemen her şeyi tanımlar diyebiliriz. Geriye bir tek üst yönetimin sponsorluğu kalır. Bu aşamada da CEO veya genel müdür bu hazırlık sürecinin ne kadar önemli olduğunu ekiplere aktarmak için tüm engelleri kaldıracak sorumluluğu üstlenir diyebiliriz. Son olarak kapatmadan önce tüm izleyicilerimizle şunu paylaşmam gerekir ki oldukça geniş bir hizmet kapsamının danışmanlığından bahsediyoruz. Bundan mütevellit danışman seçiminde olabildiğiniz kadar titizlenin. Harcanacak süreyi sözleşmeyle garanti altına alın. Çalışılacak adam gün ve saati isteyin. Çoğu şirket paylaşmayacaktır ama ısrarla isteyin siz. Unutmayın, kalabalık ekiplerle değil, yetkin ekiplerle verim elde edersiniz. Başarı primi şartını muhakkak koyun. Programa girdikten sonra bu başarı primini vermeyi teklif edin. Ve hatta programa girememeniz durumunda da Ücretsiz ve bedelsiz danışman gün isteyin. Danışmanları karşılaştırırken günlük rate'lerini de karşılaştırılabilir olun. Sözleşme yapın muhakkak ve sözleşmede harcanacak günü, başarı primini, miktarını, ne zaman ödeneceğini, programa giremezseniz neler olacağını muhakkak yazın ve süreç boyunca da bunların hepsinin takipçisi olun. Emin olun ki bu takibi sizinle yapabilen danışmanlar, sizinle yapmaya açık olan danışmanlar süreç boyunca sizleri hazırlarken de çok daha şeffaf ve güvenilir olacaktır. Gelelim teşekkürlere. Katılımınız ve ayırdığınız kıymetli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olur ise LinkedIn üzerinden profilimde yer alan randevu al seçeneğiyle ücretsiz 15 dakikalık danışmanlık hizmeti talep edebilirsiniz. Veya bu görüşmede sorularınızı dilediğiniz gibi sorabilirsiniz. Ayrıca Solenera LinkedIn sayfasını takip edip ilginizi çekebilecek makalelerimizi ve yayınlarımızı okuyabilirsiniz. İyi ve sağlıklı günler dilerim efendim. Saygılar.